Kurban Bayramı yaklaştığında televizyon kanallarında, sosyal medyada bazı ünlüler çıkıyor, Kurban Bayramı hakkında ileri geri konuşuyorlar. Birisi diyor ki, kurban keserek bayram yapan bir dini aklım almıyor. Sanki dinin diğer gereklerini yerine getiriyormuş gibi ileri geri konuşuyor. Biz hayvan kestiğimiz için değil, et yiyeceğimiz için değil, Allah ve Resulünün talimatı olduğu için kurban kesiyoruz. Birisi çıkıyor, bu bayramda hayvan katliamı yapılıyor. Bu bayramın ismi Kurban Bayramı değil de kanlı bayram olmalıdır diyor. Ünlüyüm diyen bir bayan T V programına çıkmış. Spiker soruyor, Kurban Bayramı'na karşı mısınız? Evet, karşıyım diyor. Niye karşısınız? Cevap aynen şu: bizim ete değil eğitime ihtiyacımız var. Spiker tekrar soruyor. Sizin de çocuklarınız var. Çocuklarınıza et yedirmiyor musunuz? Yediriyorum, yedirmez olur muyum diyor. Yani bunları anlamak için de ayrı bir kafa yormak lazım. Birisi de çıkıp diyor ki Kurban Bayramı'nda kurban kesmeye ne gerek var? Kasaplarda, marketlerde bir sürü et var. Et yemek isteyen gitsin oradan alsın diyor. Sanki oradaki etler gökten yağmış. Birisi de diyor ki hayvanın boğazına bıçak dayayan bir Müslümanla insanların boğazına bıçak dayayıp kesen bir IŞİD'li benim gözümde aynıdır diyor. Yani kurban kesen bir Müslümanla bir teröristi aynı kefeye koyuyor. Buna göre demek ki bütün kasaplar seri katil o zaman. Durmadan hayvan kesiyorlar. Demek ki kurban kesen bütün Müslümanlar, hatta ve hatta Peygamberimiz bile bunların gözünde katil. Bunu bizlere emreden Rabbimiz ise merhametsiz ve çok zalim biri. Bunlara göre öyle demek. Değerli dostlar, nasıl ki namaz, oruç, zekat, hac bunlar birer ibadettir ve bunların her birinin yapılış şekli farklıdır. İşte kurban da bir ibadettir. Kurbanın da kendine göre yapılış tarzı vardır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde kurban kesmekten bahseder. Mesela Maide suresinin ikinci, yirmi yedinci, doksan yedinci ayetlerinde, Hac suresinin yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedinci ayetlerinde, Bakara suresinin yüz doksan altıncı ayetinde, Saffat suresinin yüz yedinci ayeti kerimesinde, Fetih suresinin yirmi beşinci ayeti kerimelerinde Yüce Mevlamız hep kurban ibadetinden bahseder.
Yine Yasin suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde şöyle buyurur. Ve zellelnâhâ lehum. Biz o hayvanları insanların emrine, istifadesine verdik. Feminhâ rakûbuhum. İnsanlar o hayvanların bazılarını binmek için kullanır ve minhâ ye'kulûn. Bazılarını da yerler. İşte bu ayet ve buna benzer birçok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak hayvanları insanların istifade etmesi için yarattığını bizlere haber veriyor. Ama ünlüyüm diye bazıları çıkıyor, kurban ibadetine katliam diyorlar. Peki kurban ibadetine hayvan katliamı, kanlı bayram diyenler senenin kalan üç yüz altmış bir gününde fabrikalarda kesilen milyonlarca tavuk için ya da mezbahalarda et ürünlerinin üretildiği fabrikalarda kesilen yüz binlerce hayvan için neden aynı tepkiyi göstermiyorlar? Çünkü bunların dertleri başka. Bunların anlayışına göre demek ki bu fabrikalarda, bu mezbahalarda sene boyu katliam yapılıyor. Niye sesiniz çıkmıyor? Çünkü dertleri et, tavuk değil, dertleri başka. Bunlara et, tavuk yiyor musun diye sorsan evet derler. Peki bu yediğiniz etler, tavuklar ağaçta mı yetişiyor yoksa tarlada mı çıkıyor diye sorsan cevap, cevap yok. Et ve tavukları yerken akıllarına hiç hayvan katliamı geliyor mu? Elbette hayır. Neden gelmiyor? Çünkü dertleri et ve tavuk değil, dertleri başka bunların. Kurban Bayramı'nda Müslümanların kurban kesmesine karşı olanlar yılbaşında yüz binlerce hindi kesilmesine niye tepki göstermiyorlar? Kurban kesmek katliamsa yılbaşında da hindi kesiliyor, hindi katliamı yapılıyor. Niye sesiniz çıkmıyor? Yoksa hindiler kesilmiyor da kendi kendilerine intihar mı ediyorlar? Avrupalılar her yıl yüz binlerce domuz kesiyor. Onlar da domuz katliamı mı yapıyor? Eğer onlar da domuz katliamı yapıyorsa niye sesiniz çıkmıyor hiç? Yahudi keserken sesleri çıkmaz. Hristiyan keserken sesleri çıkmaz. Kendileri yılbaşında hindi keserken sesleri çıkmaz. Mezbahalarda yüz binlerce hayvan kesilir. Milyonlarca tavuk kesilir, sesleri çıkmaz. Şurada yılın dört günü Müslümanlar kurban kesti miydi, hayvan katliamı yapılıyor diye ortalığı ayağa kaldırırlar, kıyameti kopartırlar. Her gün Türkiye'nin ve dünyanın her bir köşesinde yüz binlerce, belki milyonlarca hayvan kesiliyor. Bunları görmezden gelerek özellikle kurbana dil uzatmaları, Allah'ın emrini hayvan katliamı olarak göstermeye çalışmak art niyet değil de nedir?
Görüyoruz ki İslam'a ve Müslümanlara karşı olanlar açık açık biz İslam'a ve Müslümanlara karşıyız diyemiyorlar. Onun yerine biz gericiliğe karşıyız, çağ dışılığa karşıyız, yobazlığa karşıyız diyorlar. Böyle demekle Müslümanların gerici, çağ dışı, yobaz olduğunu ifade etmeye çalışıyorlar akılları sıra. Açık açık biz Müslümanların kurban kesmesine karşıyız diyemiyorlar. Biz hayvanların katledilmesine karşıyız diyerek Müslümanları hayvan katletmekle suçluyorlar. Bunlar hayvan kesimine değil, bunlar kurbana karşı, Müslümanların ibadetlerine karşı bunlar. Bunlar İslam'a olan kinlerini, nefretlerini hayvana acıma perdesi altında gösteriyorlar.